Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir. 2022 yılı için Gençlik ve Spor Bakanlığı'na farklı branşlarda personel alımı gerçekleştirilecektir. Bizler de bu videomuzda ilgili personel alımlarını sizlerle paylaşmış olacağız. Hangi alanda kaç atama yapılacak bunun bilgisini sizlere aktarmış olacağım arkadaşlar. Duyurumuza baktığımız zaman 2020 yılı KPSS B grubu puanı esas alınarak büro personel alımı gerçekleştirilecek ve toplamda 300 kontenjan ayrılmıştır. Ön lisans alanında yani P93 puan türünü baz alacağız. 866 koruma ve güvenlik görevlisi alımı gerçekleştirilecektir. İlerleyen zamanlarda da bu branşla ilgili birçok alım yapılacak arkadaşlar. Tüm bilgilendirmeleri sizlerle paylaşacağım. Sadece açıklamalar kısmında bulunan Instagram ve Telegram gruplarımıza katılmanız, YouTube kanalımıza abone olmanız sizler için yeterli olacaktır. Çünkü sürecin takipçisi olacağız. Her aşamada sizleri bilgilendirmiş olacağız. Son olarak KPSS P94 puan türü esas alınarak 2981 destek personeli alımı gerçekleştirilecektir. P94 de orta öğretim alanı ifade etmektedir arkadaşlar. Şimdi kontenjan dağılımına geçmeden önce bilmemiz gereken detaylar var. Kısa kısa bunlardan bahsetmiş olacağım. Daha sonra kontenjan dağılım listesini sizlerle paylaşacağım. Yarın başvurular başlayacak arkadaşlar. Uygulamalı olarak adım adım videomuzu sizlerle paylaşacağım. Takıldığınız noktalarda sorunlarınızı gidermiş olacağız. Büro personeli alanında herkes başvuru yapamıyor arkadaşlar. İlgili lisans bölümlerinden mezun olmam gerekecektir. Koruma ve güvenlik görevlisine baktığımız zaman mezuniyetinizin en az ön lisans düzeyinde olması gerekmektedir. Erkek arkadaşlarımız arasından 453, kadın arkadaşlarımız arasından 413 alım gerçekleştirilecektir. KPSS 60 puan bizler için belirleyici olacak arkadaşlar. Puan üstünlüğüne göre bir atama yapılacaktır. Destek personeline baktığımız zaman erkek arkadaşlarımız arasından 1338, kadın arkadaşlarımızdan 1643 alım yapılacaktır. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na toplamda 4147 personel alımı bizlerle paylaşılmaktadır. Koruma ve güvenlik görevlisi alımındaki en önemli şartlardan bir tanesi erkeklerde 170 santim, kadınlarda 1.60 santimden kısa boylu olmamanız gerekiyor. Boy ve kilo endeksi oldukça önemli olacaktır. Gece ve gündüz iç ve dış mekanda 24 saat esasına göre vardiyalı sistemde çalışmaya engel bir durumunuzun olmaması gerekiyor. Başvuru linkini açıklamalar kısmında bıraktım. Sizler ilgili linke tıklayarak başvurularınızı gerçekleştireceksiniz. Söylemiş olduğum gibi zaten ben de uygulamalı videomuzu kanalımızda yükleyeceğim. Son tarihimiz 15 Eylül 17 olarak karşımıza çıkmakta. Çevrenizde şartları tutan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayalım arkadaşlar. Şu noktaya dikkat edin arkadaşlar. Bazı belgelerde çift taraflı olarak sisteme yükleyeceksiniz. Yani önlü arkalı olarak fotoğrafını çekmeniz gerekecektir. Tarama işlemi nasıl yapılır bu konuyla ilgili video kanalımızda mevcut. Ben açıklamalara da bırakmış olacağım. Son 6 ay içerisinde çekilmiş biyometrik fotoğraf, vesikalık fotoğraf olur mu? Olmaz arkadaşlar. Çünkü biyometrik fotoğraf bizlerden istenilmektedir. Denkliğiniz varsa bu belgeyi sisteme yüklemeniz gerekecektir.
Daha önce kamu kurum ve kuruluşlarında çalışıyorsanız bu madde sizin için geçerli arkadaşlar. Onaylı hizmet belgesi istenmektedir. Diyelim ki herhangi bir ilişkiniz yok. Belgeyi yüklemenize gerek yok. İlgili alana boş bırakabilirsiniz. Koruma ve güvenlik görevlisi pozisyonuna müracaat edecek adaylar için ayrıca geçerlilik süresi dolmamış silahlı ya da silahsız özel güvenlik görevli kimlik kartı istenilmektedir. Bazı alımlarda silahlı olarak özel güvenlik kimlik kartı istenilmektedir. Eğer sizler temin edecekseniz silahlı bir şekilde almanızı sizlere öneriyorum arkadaşlar. Ek olarak özel güvenlik görevlisi olur ibareli ve boy kilo bilgilerini içeren son bir yıl içerisinde alınmış sağlık kurulu raporu istenilmektedir. Bu aşamalara sizler dikkat ediyorsunuz. KPSS 60 puan bizler için belirleyici olacaktır. En yüksek puandan başlamak üzere bir atama yapılacak arkadaşlar. Şimdi nereye kaç atama yapılacak bunun bilgisini sizlerle paylaşmış olalım. İllerimiz bu alanda karşımıza çıkacaktır. Büro personeli olarak karma bir alım yapılacağı ifade edilmekte. Koruma ve güvenlik görevlisi alımına baktığımız zaman erkek ve kadın adaylarımız ayrılmış arkadaşlar. Toplam olarak burada ifade edilmektedir. Destek personeline baktığımız zaman erkek ve kadın arkadaşlarımız ayrılmış bir şekilde toplamı bu alandan ifade ederek bizler nereye kaç alımın yapılacağını görmüş olacağız. Örnek teşkil etmesi açısından diyelim ki arkadaşlar Antalya'ya büro personeli alanında başvuru yapacaksınız. 4 alım gerçekleştirilecektir. Koruma güvenlik görevlisi alımında 2 adet erkek arkadaşımız atanacak. Kadınlarda 14 alım yapılacaktır ve toplamda Antalya'ya 16 alım gerçekleştirilecek. Destek personeline baktığımız zaman erkek arkadaşlarımız arasından 27, kadın arkadaşlarımız arasından 33 alım yapılacak ve toplamda 60 arkadaşımızın ataması gerçekleştirilmiş olacaktır. Bu şekilde sizler de değerlendirmelerinizi yaparak tercihlerinizi oluşturabilirsiniz. Söylediğim gibi süreç içerisinde çok güzel alımlar olacak arkadaşlar. Bu alımları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ihmal etmeyin. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Umuyorum ki güzel haberlerinizi de bizlerle paylaşmış olursunuz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.